İnanmayacaksınız ama okulumuz bu sene altın yılını yaşıyor desem yeridir yani müfettiş hanım.
Niye? Yoksa Hababam sınıfını kapattınız mı?
Yok, kapatmadık. Ama disiplin konusunda çok büyük atılımlar yaptık diyebilirim.
Hadi hadi atma. Bu okulda disiplin ne gezer?
Vallahi atmıyorum müfettiş hanım. İskoçya'dan süper bir rehberlik hocası getirttik. Olayı anında çözdü.
İskoçya'dan mı? Hangi İskoçya?
Bizim İskoçya efendim. Hatta adamın kareli eteği bile var. Hatta profesör ve çoluk çocuk uzmanı. Gerçek bir animalog. Hatta bir huri sanki.
Bedri, ne anlatıyorsun sen evladım? Kafan mı iyi?
Efendim kısacası diyorum ki sizin Hababam sınıfı çok değişti yani. Mum gibi oldu keratalar.
Hadi, hadi git işine. Hababam sınıfı değişmez.
Ama değişti. Değil mi müdür hanım?
Bir miktar değişiklik söz konusu oldu tabii.
Vallahi hiç kusura bakmayın müdür hanım. Ben de eski Hababamlıyım. Onun için gözümle görmeden inanmam.
Tamam. Buyurun. Görün o zaman.
Göremiyorum efendim.
Göremezsiniz efendim. Çünkü yoklar. Ne oluyor ya?
Yangın var! Yangın var! Çatı yanıyor!
Ah!
Çatı yanıyor! Çatı yanıyor!
Allah! Yanıyoruz!
Yanıyor mu? Neresi?
Yanıyoruz!
Kim yanıyor? Neresi yanıyor?
Paspasla yangın mı söndürülür? Koş çabuk çatıya su getir! Koş!
Ecelime mi geldim ya Rabbi?
Everybody!
Aa! Ne oluyor lan burada? Hayda! İskoç Hoca çökertme oynuyor.
Aman yarabbim. Arzu!
Arzu kim?
Kızım!
Söndü mü? Söndü mü? Söndü mü? Ah! Nikotin, alkol.
Aa!
Aa! Güdük Necmi.
984 Ayşe. Sen nereden çıktın kız?
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
<laughs> Eyvah! Sakın müfettiş oldum demek küserim.
Sen de sakın İskoçya'dan geldim deme çizerim ha.
Geldik geldik yetiştik merak etmeyin.
Hay Allah. Bir yanlış anlama oldu galiba.
Üzme bu kadar kendini. Boş ver be güdük.
Hem senin bir suçun yok ki.
Hadi be.
Tamam tamam var. Ama bütün suç da sende değildir herhalde canım.
Peki ya kimde?
Kimde olacak? Tabii ki bende.
Ne münasebet hocam. Sizin tek kabahatiniz bizden yardım istemek oldu. Daha doğrusu benden.
Ne olacak peki şimdi?
Ne olacağı var mı? Kesin satacaktır okulu bu kez. Hiçbir kuvvet durduramayacaktır artık onu. Yazık olacak bunca çocuğa, öğretmene. Yazık. Yazık, başaramadık işte.
Her şey bitti beyler. Yani game over.
Meğer bu birlikte son senemizmiş arkadaşlar.
Ben de köye dönerim artık.
Ben de.
Ben de Uşak'a. Memleketime giderim herhalde.
Benim gidecek bir yerim bile yok lan. Yıllardır eve hiç uğramadım. Sizin haberiniz yok ama yazları da burada kalıyorum.
Ne salak herifleriz lan biz. Her şeyi yüzümüze gözümüze bulaştırdık be.
Gelmiş geçmiş en gerzek Hababam sınıfı bizizdir herhalde.
Gerzekle laf mı be? Resmen ahmağız biz.
Nereden çıktı lan bu araba şimdi?
Harbiden satmış galiba lan okulu.
Nasıl ya? Ercü?
Ercüment! Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Ne oluyor ya?
<laughs> Nasıl? Güzel araba değil mi? Ha? Al. Bir de plazma TV. Sana aldım. Bir de 3 yıldır harçlık vermiyor diyordun. He? Al. Al gözüne dizine dursun hadi. <laughs>
Okulu sattın mı baba?
Satıyorum. Artık kesenin ağzını açtım.
Nasıl satarsın baba?
Senin aklın böyle şeylere ermez. Al şunu. Al şunu diyorum sana hadi.
Benim senin gibi babam yok artık.
Ercüment. Ercüment. Bak oğlum Ercüment. İsyan ha? İsyan. Ben size gösteririm. İsyan ha?
Paranın tamamını nakit istiyorum. Sizinle kardeşim, çeklemekle uğraşamam ben. <laughs> Karşılığı marşılığı çıkmaz. Tamam, saat 3'te noterde buluşuyoruz. Alo. Ne oluyor ya?
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun Bedri Efendi?
Ne yapıyormuşum? Okulu satıyorum.
Burası bir tarih be adam. Sen nasıl satmaya kalkarsın bir tarihi? Nasıl yıktırırsın bu okulu?
Niye ya? Mal benim değil mi kardeşim?
Şimdi beni iyi dinle Bedri Efendi. Mal elbette senin. Ama burası bir okul. Burası bir yuva. Ticarethane değil. Sırf para kazanmak, zengin olmak uğruna bir okulu yıktırıp satamazsın. Burayı satmak, yıkmak demek bir tarihi, bunca öğretmeni, bunca talebeyi de satmak, yıkmak demektir. Eğitimle parayı nasıl aynı kefeye koyarsın? Kaldı ki sen hiç talebe olmadın mı? O sıralarda hiç oturmadın mı? Hiç haylazlık yapmadın mı? Hem haylazlık yüzünden okullar kapatılsa memlekette okul kalmazdı be adam. Biz de hocalarımıza az çektirmedik. Ama hayata geç atılmakta da yaptıklarımızın bedelini zaten gene kendimiz ödedik. O gün şikayetçi olunan o haylaz talebelerden bugün ne kadar güzel, ne kadar başarılı insanlar çıktı biliyor musun sen? Yapma Bedri Efendi. Ateşle oynama. Aman ha! Bu okulu yıkarsan sadece bu çocukları değil, ta babanın zamanından beri yetişmiş olan herkesi alacaksın karşına. Yaşadığın sürece, ömrünün sonuna kadar iki elleri yakanda olacak. Kapış? Hadi şimdi ne halin varsa gör.
Al. Sen de al. Sen de al. Al.
Sağ ol.
Kötü Kenan. Sen de al. Bunun için kavga etmeye değmezdi be arkadaşım.
Sağ ol arkadaşım.
Sizden kıymetli mi? Zaten size kaptıracağım diye korkmadan okumanın tadı mı olur lan? Al.
Aa, sağ ol baba ya. Vallahi bu fıstıklara baktıkça hep seni hatırlayacağım ha.
Oha! Terbiyesizleşme lan hayvan.
Bakıyorum toplanmışsınız ha. Ah ulan ah. Biraz adam olsaydınız. Haytalığı bir kenara bıraksaydınız. Aklınızı başınıza toplayıp iki satır bir şey öğrenseydiniz fena mı olurdu ha? Öğrenmenin yaşı yoktur derler. Mesela ben bu yaşımda çık şöyle. Çok önemli bir şey öğrendim. Biri gözümü açtı. Hayatta her şey para değilmiş. Ama <laughs> çok da güzel sesi var be namussuzun, değil mi? Neyse. Hiçbiriniz bir yere gitmiyorsunuz beyler. Okul sizindir. Tepe tepe kullanın. Hatta isterseniz turşusunu kurun.
Aa, yani okulu satmıyor musun baba?
Satmıyorum lan.
Ah!
Sırf sana inat satmıyorum. Bundan 30 sene sonra sen buranın başına geçtiğinde göreceğiz bakalım. Sana ne lakap takacaklar. Tamam, tamam, tamam.
Canım babacığım, seni çok seviyorum.
Çekil lan. O ne lan? Ver bakayım şunu. O ne lan? Okulda böyle şeylerin yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Yapmayın.